Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yepyeni Squid Game animasyonlarıyla tekrardan karşınızdayım. Bugün harika Squid Game'in Minecraft animasyonunu izleyeceğiz. O zaman hiç kaybetmeden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar hemen şu an telefonunuzu durdurun. Aşağı tarafa inin. Kırmızı abone ol butonuna şöyle bir basın arkadaşlar. Bir de like işareti var. Like işaretine de basmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Şimdi Minecraft'ta Squid Game animasyonu acaba nasıl olacak? Aha. Aha, burada bir tane adam telefonla oynuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aa arkadaşlar bakın, o adam geldi. Squid Game'i sunan adam. Bu Squid Game'i sunan adam arkadaşlar. Bakın elinde bir kırmızı ve mavi kart var arkadaşlar. Çünkü şimdi ona bir oyun teklifi sunacak. Ve oyunu kazanırsa Squid Game'e gidecek arkadaşlar. Kazandı mı acaba? Kazanamadı herhalde arkadaşlar. O da atacak şimdi tekrardan. Evet, tersini döndürdü. Yani kaybetti oyunu. Ve o yüzden Squid Game'e katılmak zorunda. <laughs> Bir tane vurdu arkadaşlar suratına. Evet. Onu Squid Game'e götürecek şimdi. Arkadaşlar o maviyi ters çevirmesi lazım. O mavi kartı ters çevirmesi lazım. Ama bak adam yaptığı zaman gördünüz mü? İkisi de ters çevriliyor. Her adam kazandığında bir tane tokat yiyor arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü? Artık vurma diyor. Yeter diyor. Aa, bu sefer adama tekme atıyor bir de arkadaşlar. <laughs> Adama bir de tekme attı bu sefer. Geldi adam. Hey, sen niye bana vuruyorsun diyor. Aha, şimdi bakalım bu sefer yapabilecek mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Vur bakalım. Hadi be, hadi be. Vallahi oldu bu sefer. Bu sefer oldu. Bu sefer yaptı arkadaşlar. Gözleri inanamıyor. Bu sefer yaptı. Evet, alkışlıyoruz arkadaşlar. Alkışlıyoruz, alkışlıyoruz. Kazandı artık. Şimdi Squid Game'e gidebilir. Bakın o Squid Game kartı. Arkadaşlar Squid Game kartı geldi. Şimdi Squid Game kartını alıp Squid Game'e katılacak. Bakın adam gitti arkadaşlar. Onu Squid Game'e üye etti. Evet, artık bir Squid Game üyesi. Bak metro geldi. Metroya binecek şimdi arkadaşlar. Ve Squid Game adasına gidecek. Evet, araba gelecek arkadaşlar şimdi. Maskeli adamlar onu alacak. Evet, maskeli adamlar geldi bakın. Squid Game'deki maskeli adamlar geldi arkadaşlar.
Evet şimdi. Aa lan adama çarptı. <laughs> Adama niye çarptınız ya? Aa, adamı bilerek çarptılar. Adama bilerek çarptılar. Adamı bayılttılar arkadaşlar. Aa, adamı bayılttılar bilerek. Çünkü arkadaşlar Squid Game adasını görmesin diye. Aha bak bu da o Squid Game'deki o maskeli adam. Ve Squid Game başlıyor. Evet. Squid Game'e geldi arkadaşlar. Bakın herkes burada arkadaşlar. Şimdi yeşil ışık kırmızı ışık oyunu oynayacaklar bence ilk başta. Etrafı bir bakıyor, bir sürü adam var. Baksanız arkadaşlar hepsi Squid Game'e katılmış bunların. Aa bakın bunlar da yeni uyanıyor arkadaşlar. Aa, bu nasıl yatıyor böyle ya? <laughs> Nasıl yatıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Tipe bak. <laughs> Arkadaşlar şunun tipine baksanıza, ne kadar komik bir tipi var. <laughs> Aa kız da gelmiş arkadaşlar Squid Game'e. Evet. Zaten filminde de kız da var biliyorsunuz arkadaşlar. Filmde. Evet herkes uyandı arkadaşlar teker teker. Bakın hepsi uyandı teker teker. Aa bu da yaşlı o amca. Evet yaşlı amca da var. Herkes uyandı arkadaşlar şu anda. Aha, aha ses geldi. Oyun başlıyor. Evet maskeli adamlar geldi. Squid Game başlıyor.
이 자리에 오신 여러분을 진심으로 환영합니다.
Arkadaşlar oyunu anlatıyor şimdi. Yeşil ışık kırmızı ışık oyunu oynayacağız diyor. Ve kaybeden öleceğini bilmiyor.
여러분들은 앞으로 6일간 모두 6개의 게임에 참가하시게 됩니다.
Ve tabii ki bir para ödülü var arkadaşlar. Kazanan bayağı bir para ödülü kazanıyor. Aha gidiyorlar arkadaşlar. İlk oyuna gidiyorlar. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa o farklı bir yere gidiyor bakın. Aha gel açıldı.
참가자 여러분께서는 운동장에서 잠시 대기해 주시기 바랍니다.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Squid Game bebeği de karşıda kesin. Evet Squid Game bebeği karşımızda arkadaşlar. Bakın o maskeli adam da onları buradan izliyor arkadaşlar, gördünüz mü? Bu Squid Game'in patronu gibi bir şey arkadaşlar.
첫 번째 게임은 무궁화 꽃이 피었습니다입니다.
Squid Game oyununun patronu. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Evet başladı. 5 dakika var arkadaşlar. Bakın.
This is the front man speaking. You can begin now.
Oyunu başlatın diyor.
그럼 시작합니다.
<laughs> Arkadaşlar bunun tipi çok komik, gördünüz mü? Nasıl bir tipi var ya? Koki yaptım Mira. Evet döndü. Hareket eden ölür arkadaşlar. Evet öldü. Hareket etmemeli lazım. Hareket eden vuruluyor. Bu da hareket etti. Evet herkes korkmaya başladı arkadaşlar. O da vuruldu. Bakalım başka kim hareket edecek arkadaşlar. Evet tekrardan başlayalım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hayır o da hareket etti, o da öldü. Arkadaşlar hareket edenler teker teker vuruluyor. Hareket etmemeniz lazım bu oyunda. Bak bu adam kesin kazanacak arkadaşlar. O adamın tipi çok komik. Bakıyoruz kim hareket ediyor, kim hareket ediyor, kim hareket ediyor. Bakıyoruz. Arkadaşlar 2 dakika var. 2 dakikada o çizgiyi geçmeleri lazım bu arada. Yeşil. <laughs> Abi IShowSpeed. Şimdi hatırladım. Arkadaşlar IShowSpeed. Evet Speed o. Aha. Durun arkadaşlar. Bakalım kim hareket ediyor. Bakalım şöyle bir. Aa bu Enderman. Aa bir dakika. Arkadaşlar 50 saniye kaldı. Bakalım 50 saniyede geçebilecekler mi? Aa geçtiler çizgiyi. Aa Enderman ne yapacak? Arkadaşlar bu ışınlanacak. Aa bunun ışınlanma özelliği var. Evet o ışınlanacak şimdi. 0. Bitti. Bakın. Arkadaşlar bu ışınlandı, gördünüz mü? Bunun ışınlanma özelliği var. Oha bunun ışınlanma özelliği var gördüğünüz gibi. Herkes çok şaşırıyor şu anda. Ve kazananlar bunlar arkadaşlar. Squid Game'in ilk oyununu kazananlar bunlar. Aha arkadaşlar bunlar şimdi yeni oyuna geçiyorlar. Acaba yeni oyun nasıl bir şey? Arkadaşlar animasyonumuz burada bitiyor gördüğünüz gibi. Bir sonraki videomda da bu oyunun, yani Squid Game oyununun ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. İkinci bölümünü de izlemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıda da hemen abone olmayı unutmayın. Şu anda videoyu durdurun. Arkadaşlar telefonunuzdan videoyu durdurun. Aşağı inin. Kırmızı abone ol butonu şöyle bir basın. Bir de like işaretine şöyle bir basın arkadaşlar ve kanalımıza abone olun. Kanala abone olmayı ve videoyu sakın beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bakalım bir sonraki Squid Game videomuzda neler olacak. Bay bay.